Merhaba arkadaşlar. Evet, şöyle yaptım. Çok fazla soru gelmişti. Hepsini analiz etmem çok zor. Dediğim gibi bundan sonra artık her akşam video çekeceğim. Yine her sabah saat 7 gibi, 8 gibi videolarınız hazır olacak arkadaşlar. Burada artık aramızdaki saat farkı 8'e ulaştı. Dolayısıyla ben 11 gibi video çekmeye başlasam 11.30 gibi, 12 gibi, sabah siz saat 8 gibi videoları izlemiş olacaksınız. Ama şunu lütfen dikkate alın. Sorduğunuz hisselerden sadece bir tanesine, ilk yazdığınıza cevap vereceğim. Çünkü hala yoğunluğum devam ediyor ama bir parça azaltabildim. Önümüzdeki günlerde izlediğim, işte gördüğüm, karşılaştığım durumlara göre de yön vereceğim arkadaşlar videolara. Şimdilik bu şekilde devam edelim. Ons sorulmuş. Ons'la başlayalım. Düşeni kırmış ons. Yukarı çıkması gerekiyordu. Ben en son onsa baktığımda 200 haftalığın üzerindeydi. Hatırlayan arkadaşlar vardır. Şöyle bakın, şurayı çizmem gerekecek. Şurada düşeni kırdıktan sonra hareket gelmiş. Zaten şu düşeni kırma hareketi görüyor musunuz? Hatta hani teknik analizciler şunu çok yaparlar. Ya düşeni kırdı bir de onaya gelse falan. Burada onay almamış. Şuraya göre çizseydik burada kırdığını göremezdik. Şuraya çizseydik burada da onay yok zaten. Evet, üzgünüm. Onaysız bir şekilde yukarı çıkmış arkadaşlar. Bayrak yapmış, çıkmış, bayrak yapmış, çıkmış. Bir daha bayrak yapıyor. Yön yukarı gibi gözüküyor. Ben en son şunu demiştim. 200 haftalığın üzerine atarsa buradan denenir demiştim arkadaşlar. Ve 200 haftalığın üzerine atmış. Yani siz bunu arkadaşlar şunun üstüne çıktığında, 1692'nin üstüne çıktığında almalıydınız. Peki burası üçlü dip midir? Bu üçlü dibi neden yaptı? Onun sorunun cevabını da sanki önceki videolarda vermiştim. Düzeltme yaptığı seviyelerden bir tanesi gibi. Evet bakın şurası. Israrla bu seviyeyi de ifade etmiştim. 1617. Bakın 1617 seviyesinde 1, 2, 3. Daha ne yapsın arkadaşlar teknik olarak? Üçlü dip yapmış. O zaman siz de bu üçlü dibi kullanıp burada alım açmalıydınız. 1617 stoplu. Eğer 1617 stoplu açmış olsaydınız şu anda arkadaşlar zaten zengin olmuştunuz. Hele öyle 10 lot 20 lot falan işlem yapıyorsanız FX tarafında ve bu sizi zengin ederdi buraya kadar. Ama bence hedef arkadaşlar 1859 gibi gözüküyor. Buradan bakarsam. Bakın haftalık Ichimoku ve oradaki Fibonacci. Ama şuradan bakarsak Önünde iki daha direncin olduğunu görüyoruz. 1788 kırarsa 1842. Kırarsa arkadaşlar 1879. Artık ons 1879'un üzerinde. Ben hep 2070'i zaten göreceğini söylüyordum ama onun üstünde kalabilseydi 3000 falandı benim hedefim. İhtimal. Bakalım o 3000 hedefler karşımıza çıkıyor mu burada görelim. Evet, bakın 3000 hedefler artık karşımıza çıkıyor gördüğünüz gibi. 2070'in üstü 2300, 2800, 3260. Yani yine çok büyük bir kırılım falan olması lazım. Ne bileyim, savaş falan çıkması lazım herhalde. Ciddi bir savaş. Belki o zaman bu fiyatları görürüz. Yaşarsak tabii savaşın etkisiyle. Evet, şimdilik durum bu ons tarafında. Geçiyorum. Şu anda yine işlem yapılır mı onsta? Yapılır. Nerede işlem yapılır? Ben hatta gram altında da söyledim. Gram altın sorduklarında da ons 200 haftalığın üzerine atarsa gram altında pozisyon açılabileceğini ifade etmiştim. 200 günlüğü stop kabul edip yine işlem yapabilirsin. Üstünde iki kapanış gelmiş. Tamam, sorun yok. O zaman dersin ki 1759 stop olurum. Buradan alım açarım. Bu kadar. Kırılırsa da stop olursun. Evet, devam ediyorum. Marka sorulmuş. Marka şurada bakın ortadan bir alım var. Ortadan alımın etkisiyle harekete başlamış. Harekete başlama noktası. Tarama yapsaydık bunu yakalardık muhtemelen. Tarama yapmaya çalışacağım. Bu akşam 3 video çektim. Yoruldum arkadaşlar ama yarın akşamdan itibaren tarama videolarında yine sisteme alacağım. Ortadan alım var. Çok güzel bir yermiş. 2.87 ulaştığı seviye 3.87, yani yaklaşık bir %50'lik kazanç size sağlamış. Durmuş mu? Hayır. Şuradaki bayrağı görüyorsunuz. Bir bayrak yapmış. Bir bayrak daha yapıyor burada. Filama oluşturmaya çalışmış. Bu filamanın etkisi, bakın şunu çiziyorum. Bakın ben metroya çok güzel bir filama çizmiştim. Metroyu 1.08'de önermiştik. Hatırlıyor musunuz? 1.65 hedef vermiştik. 1.65'i gördü. Bakın çok güzel bir filama çizdim. O da bugün kırıldı arkadaşlar. Diyeceksiniz ki ya hocam böyle ters bayrak değil mi bu? Arkadaşlar burada öyle bir nokta var ki görmenizi istiyorum. O yüzden çiziyorum buraya. Burada öyle bir nokta var ki süper bir nokta. Bu boyun çizgisi kırılmadan ben metroyu satmazdım. Nerede paralelimiz? Nereye çizdi? Bir daha çizelim. Allah Allah, çiziyor çiziyor göremiyoruz. Yukarıya bir yere attı herhalde. Şuradan alalım. Bakın şimdi. Metroyu soran yoktu ama ben yine de görünce tahrik etti beni. Oradaki o filamayı, bayrağı görünce bakın.
Şurada. Ters omuz. Obo mu dedim ben? Tobo dedim değil mi? Ben bunu size çoktan önerdim. 1.08'de önerdim arkadaşlar. Hisse satılmaz yani bu havada. Görüyorsunuz. Adam Galip abi tekniğini konuşturmuş burada. Günlükte topu hazırlamak bence zor. Ama kendimi isteyerek mi hazırladı, istemeden mi oluştu bilemiyorum. O karın açıklandığı gün bir çaktılar. Nereye gelmiş? Boyun çizgisine. O zaman boyun çizgisi kırılmadan ben bunu satmam arkadaşlar. Dolayısıyla bunu ters bayrak olarak da algılamadım. Sıkışan, daralan bir üçgen olarak gördüm. Simetrik üçgen ve arkadaşlar burada da kırıldı. Hedefi arkadaşlar bu Tobo'nun hedefi 2 idi, bakmıştım. Ama artık 1.64 2'ye zaten ulaşıyor. Şöyle bir bakalım. 1.82'si varmış kanal. Bir de 2 nerede vardı bunda? 2 Fibo'da mı vardı? Şöyle çizersek. Zaten 2.32 tepesiymiş. Yani ikiler şuralar görülür arkadaşlar. 1.98 bakın yatay var orada. Şu yatayı çizeyim görün. Tobo'nun hedefi yaklaşık olarak tam çizmedim. Gördüğüm kadarıyla şuralar falan görülebilir gibi geliyor bana. Kısa vadede. 2. Evet. Şimdi nerede kaldık? Markada kaldık. Markada kaldık. Yalnız biraz ara vereceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi tekrar geldim. Buraya geçtik. Buradaki filamadan bahsediyordum. O da şunu herhalde baz almış. Öyle gözüküyor. Şu. Bu filamanın kırıldığı yöne doğru hareket gelir. Muhtemelen yukarı kırılacak gibi gözüküyor ama hiçbir şeyden emin olamazsınız. Teknik analiz bir aldatmacadan ibarettir. Bunu birçok kez söyledim. Mal satmak için uydurulan bir yöntemdir arkadaşlar. Tahtacı eğer yukarıya çıkartacaksa bunu size göstermesi gerekir ki siz de gelip burada hisse alasınız. Birisi burada o tahtayı bozarsa, bunları çok kez anlattım, çakar aşağıya gider. O yüzden bozmayacaksınız, üzmeyeceksiniz adamı. Adam da tahtasını güzel güzel yapacak. Hedef ne olur? Hedef arkadaşlar 4.47. Bakalım bayrağın hedefi neymiş? Çizelim hemen.
Bayrağın hedefi de 4.39, 4.41. Tamam işte. Yani haftalıkta çıkılır. Bakın burada haftalıkta çıkılır. Şurada zaten bir satış yemiş şu tepeden. Bu da burada bir toba yapıyor gibi. Aşağıda sarkabilir bakın eğer toba yapacaksa. Ama bence buraya kadar çekip öyle yapsın daha iyi olur. Daha tatlı olur. 4.48 falan. Arena. Arena ortadan alım var mı? Günlükte evet 4 saatlikte ortadan alım varmış. Bakın tam şurada. Kopmuş gitmiş 2 saatliğe onaya gelmiş görüyorsunuz. 4 saatlik o 2 saatlikte arkadaşlar şöyle göstereyim. Biliyorsunuz aynı ekranda görebiliyoruz. 2 saatlik kırılmadığı müddetçe korkulacak bir şey yok. 16.02 stop. Kısa vade. Hedef arkadaşlar daha önceki tepesi. Bakıyorum bir formasyon var mı? Yok. O zaman şu önceki tepeyi baz alacaksınız. Şunu. Dediğim noktayı unutmayın. 16.02'yi. Orada stop olmalısınız. 18.64. 17.63'ün üstünde kalırsa 18.64. 18.64 üstünde kalırsa da hedefleriniz şunlar olur. Burada yazıyor ama ben yine de görün istedim. Evet, Işıklar Holding ısrarla ısrarla söyledim. Dedim ki 200 günlüğün üstünde alın bu kağıdı. 0.83, 1.87. Yani neredeyse artık 3 kata doğru gidiyor. Bir bayrak yukarı, bir bayrak. Bu bayraktan da bahsetmiştim geçen de. Bunu kırarlar demiştim hatta. Şöyle de çizmiştim ben bu bayrağı. Hatta şuradan çizmiştim yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir şey yapmıştım. Ya da şuradan mı çizdim? Şöyle bakın. Bu tuttuğu için şöyle. Onay da var burada. Hafif bir onay. Yukarı yönlü gidiyor. O zaman vermiştim sanki bunun ben bayrak hedefini. Tekrar sormuşsunuz. Kısa tutuyorum özellikle. Erken çıkın diye. Yukarı çakarlarsa kötü olur. Şurayı da baz alırsak hedef 2.23. 2.23'ün bizde karşılığı var mı? Bakalım. Aylığa da bakalım. Haftalık, aylık. Yok. Bu tepeyi zaten geçtiği zaman kopacak bu. Öyle gözüküyor. Yani yarın kopması lazım. Yukarı yönlü hareket devam edecek. O zaman arkadaşlar Fibo'dan başka alternatifiniz yok. Şöyle çizersek artık bundan sonra o hedefleri takip edin lütfen. Bana da her seferinde sormanıza gerek yok. Şöyle fiyatı yakalayalım.
Bunları not edin. Değişmez bunlar. Bakın bayrak hedefi bir sonraki Fibo olacakmış. Görüyorsunuz şurası 2.09. 2.20 dedim ben. Onun üstüne atarsa arkadaşlar 2.67, 3.25. 3.25'in üstünde kalırsa hedefiniz 5 olacak. Yani 5 kat yapmış olacak neredeyse. 6 kat. Yani normal. Şu an hisselerin 5-6 kat yapması çok normal arkadaşlar. Yapması gerekiyor. Yapmıyorsa arıza var demektir. Mesela Erbos. Yapamadı zavallı. Hani şimdi bakıyorum 1000'i gördü bir yat. Takipteydi 300 küsürlerden beri. O da yaklaşık olarak 3 kat yaptı gibi 1050'yi gördü bugün. 350'den hareket etti. 3 kat yaptı. Ama hala yetmez. 5 ya da 10 kat yapması gerekiyor. Dagi Holding gidiyor. Haftalık, günlük. Ya şöyle bir hareket gelmesi gerekiyor bir yattan. Ama beceremedi. Gene bugün saldı aşağıya zavallı. Yani illa bir laf söylememizi bekliyor. Şu. Ya şu kırılmamalıymış. Bunun kırılımıyla birlikte aşağıya kadar gelebilir Dagi. 10.32 de çıkılır arzu ederseniz. Şunu şuraya çekelim. Şöyle yapalım. 10.25. 10.25'te isterseniz çıkabilirsiniz arkadaşlar. Kırılır, stop olursunuz. Eğer maliyetiniz aşağılardaysa. Yok yukarıdaysa zaten şurada stop olmalıydınız. 11.64'te stop olamadıysanız maliyet düşürmek için bu noktalar kullanılabilir. Bakın şurada 3-4 tane destek gösteriyorum size. Bunların her birisi yazıyor zaten burada. Onları kullanabilirsiniz. Bunu az önce analiz etmiştim zaten. Bu çılgın hisseyi. Hedefler 122, 140, 151. Hadi bakalım nereye gidiyorsun? Hep birlikte izleyip görelim. Tezol da bunlardan bir tanesi. Eh maşallah şuna bak ya. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hiçbir teknik meknik yok. Sebep? Dolar arkadaşlar. Enflasyon. Bakın bunu da geçmiş. Şu an buna diyecek hiçbir şeyim yok. Hani her hissede bakamıyorum ama Tezol'da bir daha bakalım. Dolar tepesi şurasıymış. Yani bunu bir çanak gibi düşünürseniz, şurada küçücük bir kulp yaptı gibi falan düşünürseniz 1 dolar dibine de 50 sent deyin, 50 sent daha koyması lazım üstüne. Bu TL'de yok muydu bu? Göremedik mi? Evet, TL'de yok bu. 50 sent daha koyun, yani yaklaşık olarak 10 lira. Yani bir 37'ye kadar gideri var gibi gözüküyor. Çanak hedefi dolardaki grafik. Bakın ne kadar gerçekçidir bilemem. <laughs> Size bırakıyorum. Karar sizin.
Froto nihayet biraz hareket etmiş. Zor da olsa sonradan katılacak galiba 5-10 katlık hisselere. Burada da bence artık şurayı baz almalıyız. Şu seviye. Bakın şurası. 366. Çok zorlandı burayı geçerken. Ama üstünde kalınca da arkadaşlar gitti geldi gitti geldi sonunda koparttı bugün. 399 üstünde kalırsa 452, 505, 538 hedeflerimiz. Otkar ondan önce hareket etmiş. Otkar'ın hedeflerini de hemen verelim. Artık bunlarda hiçbir şey kalmadı çünkü. Otkar 704'ü geçti. Bugün üstünde kalmış. 704'ü onaylamış. 777 ve 822 önündeki hedefler. Garan hala altın oranı geçememiş. Şuna bir el atın arkadaşlar zavallıya. Bakın daha bakmadan görüyorum. Çünkü takılacağı yer orasıdır. Başka yer değil. Garan'ın buradan kopup 26.35'in üstüne atması lazım. Üstünde kalırsa 31.64 hedefiniz. Sonradaki hedefler burada bakın yazıyor tek tek. Hepsine gidebilir. Talman yani daha tatlı gidebilirdi. Bugün kar payı vereceği açıklanmış, bir haber düşmüş. Yani şurada biraz böyle Tobo'ya benzer bir şey var ama çok ciddiye almadım ben açıkçası onu. Abuk subuk bir şey. Haftalıkta bakalım. Tobo. Bence burada dikdörtgen var. Şu. Zaten ben bunu size ne demiştim? 44'ün 45'in üstünde alın demiştim. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil ama teknik söylüyor. Yani grafik bize bunu söylüyor. Ben söylemiyorum arkadaşlar. Diyor ki bak ben gittim geldim gittim geldim. Bunun üstünde de giderim arkadaş diyor. Ve gidiyor. Nereye giderim diyor. Bakalım. Nereye gitmiş onu da görelim. Güzel. 58.35 destek yapmış bakın. 58.35 üstünde hedefiniz 78, 98, 111. Bizim mesela bizime belki söylenir şu tobo bakın. Şu. Görüyor musunuz? 1, 2, 3. Belki yani. Onay falan da yapmış. Şöyle bakın şuraya çizelim. Şöyle onay gibi olan yere çizelim. Yaklaşık olarak çizdim. Zorlama bir tobo ama en azından biraz daha benziyor Talman'a göre. Yani en azından bunu çizerim. Bakın şunlar da tutuyor, görüyor musunuz?
Ne yapıyor bu? Şu. Bakın. Toboları çok severim. O yüzden böyle çiziyorum. Bir de işimiz bizim geometri öğretmeniydik biliyorsunuz yıllarca. Dayanamıyoruz. Elipsi, daireyi, çizgileri kullanmak bizim için bir keyif. Bunları tahtada çizmek çok daha keyifli tabii. Şöyle bakın. Tobo'nun yaklaşık hedefi şurayı dip kabul ederseniz 6, 20, 14, 14 koyun üstüne 20'nin boyun çizgisinin üstüne 34. Bakalım şimdi. Gerçeği yansıtıyor mu bize? Görelim. Koyduk. 28, 38. Yani zaten Tobo hedefi görülür, geri çekilir demiyorum. Ama 34'ü Tobo hedefi olarak gösteriyor. 34'ün üstünde 38 kalırsa arkadaşlar 49-56'ya kadar gideri var. Önümüz Ramazan. Daha var gerçi ama biliyorsunuz bunlar böyle hisseler Ramazan'ı biraz yükselmek için fırsat olarak kolluyorlar. Evet, hepsi bu kadar. Neyse, bugün bayağı yorulduk. Yeniden tekrar işe başlıyor heyecanıyla arkadaşlar. Yarın akşam bir video. Dediğim gibi birer hisseniz ve son kısımda da tarama yaparız arkadaşlar. Bugünlük yapmayalım, yeterli diyorum. Hepinize bol kazançlar.